Ofansif Hoca ile artı birine soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. İş adamı Sadık Bey'in günde 7 saat uyku ve diğer günlük aktiviteler aşağıda gösterilmiştir. Sadık Bey kalan zamanı ailesiyle geçiriyor. Sadık Bey'in bir günde geçirdiği zamanı daire grafiğinde gösterilirse, ofiste geçirdiği zamanı gösteren dilimin merkez açısı ile ailesiyle geçirdiği zamanı gösteren dilimin merkez açısının toplamı kaç derecedir? Evet arkadaşlar, bunun yanında 7 saatte uykuya ayırmış. Demek ki bu aktiviteleri hepsini toplarsam sporda 1 saat, ofis 8 saat, dinlenme ve yemek 6 saat ve 7 saatte uyku topladığım anda 22 saat eder. Bir gün 24 saattir. 24 saatten ben 22 çıkardığım anda 2 saatlik bir zaman dilimini ailesiyle geçirir. Ailesi. Peki arkadaşlar, 360 dereceyi ben 24'e bölersem 15 derece çıkar. Demek ki her bir saatim 15 dereceye tekabül eder. Ailesiyle birlikte 2 saat süre geçirmişti. Ben 2'yi gelip 15'ten çarparsam 15 dereceyle 30 derece eder. Ve bir de ofiste geçirdiği süre bakın 8 saat. 8 ile 15 dereceyle çarparsam 120 derece eder. Benden bunların toplamını istiyor. Toplamı ne olur? 150 derece. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır.